Herkese selamlar. HorseTurk T V kanalından saygılar. on dört Aralık Perşembe gündüz İzmir At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizler için aktaracağım. Bu arada tahminlere geçmeden önce kanalımıza abone olup videolara beğeni ve yorumlarla desteklerseniz mutlu oluruz. Yine küçük bir hatırlatma daha yapalım. on üç Aralık günü İstanbul'da birinci altılı ganyanı sizlere doğru bir şekilde dün hatta hem kanalımızdan videolu olarak hem internet sitemizden doğru bir şekilde sizlere sunduk ve İzmir birinci al, e, düzeltiyorum İstanbul birinci altılısı e, on numaralı Samsat üçüncü ayakta bankoydu bu arada. Samsat üzerine kurduğumuz birinci altılı üç bin iki yüz otuz beş T L gibi güzel bir ikramiye verdi ve sizlere doğru bir şekilde bunu e, yansıttığımız için mutluyuz. Değerlendirenler mutlaka olmuştur. E, özellikle Eliza sekiz ganyanla ilk ayakta gelmişti. Bizde üçüncü attı. Yine ikinci ayakta gelen Siveps bizde üçüncü attı. Yine sekiz ganyanla sizlere üçüncü at olarak sunmuştuk. Yine Alavara'yı da dokuz ganyanla sizlere üçüncü at olarak sunmuştuk. Yani birinci altılıdan e, güzel bir ikramiye üç bin iki yüz otuz beş T L İstanbul'da kazandırdık. İkinci altılımız da bu videonun çekildiği saatler itibariyle dörtte dört gidiyordu İstanbul'da. E, umarız o da başarılı olur diyelim. E, zaten İstanbul'dan bir iki gün önce Bursa'da da sizlere güzel bir altılı ganyan yine kazandırmıştık. O zaman da iki bin beş yüz otuz dokuz T L on bir Aralık Bursa altılısını, ikinci altılısını sizlere kazandırmıştık. E, hem on bir Aralık hem on üç Aralık'ta iki tane altılı güzel iki tane ikramiye kazandırdığımız için mutluyuz. Darısı Perşembe günü İzmir yarışlarına diyelim ve tahminlerimize başlayalım. Birinci koşuyla yedili plasa başlayacak İzmir'de. Yedili plasa için bankomuz geliyor. Bir numaralı Gelen Can e, bu uygun grupta kazanmasını beklerim. Tekimiz olacaktır. İkinci koşuyla altılı ganyan başlayacak. Yedi koşulu bir program olduğu için. E, altılı ganyan şartlı bir bir yarış konulmuş. İki yaşlı İngilizler ilk startlarını alacaklar. Burada ben e, önceliği dokuz numaralı Open Your Eyes'a veriyorum. Süratli bir pedigrisi var Open Your Eyes'ın. E, ben Nevzat Avcı ile ilk şansı veriyorum. Hem baba tarafı e, çok süratli Stormcat'e dayanıyor. Hem kısrak babası tarafı da Stormcat'e dayanıyor. iki çarpı dört Stormcat üzerine akrabalığı var. Çok süratli, ayağına çabuk bir pedigri kurulmuş. Open Your Eyes birinci atımız. Rakibi kimler olabilir derseniz sekiz numaralı Atom Ayşe'nin galopları güzeldi. Kadir Tokaçoğlu'yla yazılır. Onun dışında yedi numaralı Stormblood Mustafa Çiçek'le yazılır.
dört numaralı Ocean Compass Mehmet Kaya ile yazılır ve bir numaralı Batart'ta fena galopları yok. Onur Yıldız'la yazılır. İlk ayağa dikkat ediyoruz. Sıralama dokuz, sekiz, yedi, dört, bir. dokuz, sekiz, yedi, dört, bir. İkinci ayağa geldik. Satış koşusu bin altı yüz kumda. Burada iki numaralı İzmandot ve bir numaralı Aleko'yu ön planda hemen yazıyoruz. Satış koşusu olması sebebiyle biraz sürpriz arayacağız biz bu yarışta. Rakip olarak kendisine beş numaralı Seymentay, yedi numaralı Nelia ve arada pencere bırakmayalım altı numaralı Kadife Kale diyoruz. Sıralamamız iki bir beş altı yedi. İkinci ayakta iki bir beş altı yedi. Üçüncü ayağa geldik. Şartlı beş, üç yaşlı İngilizler iki bin metre mesafeye çıkıyorlar. Ee, burada yedi numaralı Touch of Heaven son yarışını kazandı. Favori olmayı hak ediyor. Bana göre iki tane ciddi rakibi var. beş numaralı King Usta ve altı numaralı Oğlu Fırat. yedi beş altı diyorum bu yarış için. Üçüncü ayağa üç atla geçtik. Dördüncü ayak şartlı beş dişilere ait bin dokuz yüz metrelik bir koşu. Burada ise üç numaralı Son Sevim ve dört numaralı Ayar Numat'ı ilk etapta ayırt edemedim. Bir de beş numaralı Queen Akarca'yı yazdık mı yeterli olur diye düşünüyorum. üç dört beş benim için yeterli bu koşuda. Dördüncü ayağa üç dört beş ile geçtik. Beşinci ayağa geldik. Yine bir şartlı bir bölünen şartlı birin ikinci grubu da buraya, burada yer alıyor. İki yaşlı İngilizler yine bin iki yüz kuma çıkıyor. Favorimiz yedi numaralı Before After, Before After Mustafa Çiçek'le bu safkanı ilk etapta ön planda tutuyoruz. dokuz numaranın eksik koşması halinde, düzeltiyorum, yedi numaralı Before or After'ın eksik koşması halinde Kurtdeli Ekürisi'nden bir numaralı kulvardan çıkacak altı numaralı Warrior Cat devreye girebilir. yedi altı önceliklerimiz burada. Fakat iki tane Daredevil temsilcisi bir numaralı Asilikom ve iki numaralı Clean Heart'ın da güzel galopları var. Bence yazılmalılar. Son olarak da üç numaralı Emperor of the Star Nevzat Avcı ile buranın sürprizini yapabilir. Yeri olanlar düşünsün. Sıralama yedi altı bir iki üç şeklinde. beşinci ayak yedi altı bir iki üç. Son koşuda da bankomuz geliyor. Handikap on dört bin iki yüz metrelik bir yarış. Son ayağın üzerine bir tek atıp sizlere bir altılı hazırladık. Son ayakta beş numaralı Kaçın Kurası e, bu gruptan daha iyi bir isim Safkan diye düşünüyorum. Özgünan temsilcisi Özbelge Ekürisi'nden yarın bankomuz beş numaradır son ayakta İzmir'de. Bu şekilde İzmir tahminlerimizi burada bitiriyoruz. Umarım faydalı olabiliriz. Tabii ki son karar her zaman olduğu gibi sizlerin, bizlerin şahsi düşünceleri bu şekildedir. Bu videonun arkasından Kocaeli tahminlerimiz de yine kanalımızda olacaktır. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar dileriz.